Diara şimdi yumuşak bir şekilde topu aldı. Diara ön tarafa Makaun, şut yandan dışarı gitti. Şimdi işaretini veriyor. Turgay topun arkasında. Oldukça hareketli ceza sahası ön tarafa Turgay doğrudan kaleye. Emboli'nin kucağında kalıyor. Ozan İpek. Orta. Bir kafa dışarı. Ahmet Aras. Şu anda rakibi karşısında gol arıyor kırmızı beyazlı takım ama Çorum Belediye hakikaten çok iyi bir oyun ortaya koyuyor güçlü rakibi önünde. Bu arada Sakıp son çizgi. Kaleciden bir müdahale. Korner. Önünde Serdar Özkan şimdi gönderiyor ceza alanına. Diara gol pozisyonu. Şimdi arkaya şut, kaleci çıkartıyor. Serdar Özkan pasını verdi. Bir çalım o dar alanda. Lokman'dan orta geliyor. Ozan indirdi. Kaleye vurabilir. Ozan İpek pas verecek arkadaşını arıyor. Önünü boşalttı. Ozan, Sezer Badur ve gol! Top ağlarda değerli izleyiciler. Uzatmada attı. Sezer Badur attı. Uzatmada geldi gol. Antalyaspor önde. Gerçekten çok dramatik bir maç oldu. Çorum Belediye için çok dramatik bir maç oldu. Bakın ne oldu. İşte burada Sezer vuruyor ve top ağlarda gol. Antalyaspor uzatmada bu golle rakibi karşısında 1-0 önde. Her an maçı bitirebilir hakem. Antalyaspor 3. turda.